Ben böyle boyuyorum.
Miray, fıstık çamı istiyorum tatlım bundan. Evet, o. Zeytin bul bana Miray.
Neyi nereden biliyorum?
Ezel Çetin.
O mu? Evet, alayım onu da. Doğu ladini bul.
Hoppa.
Evet. Portakal bul. Kırmızı okaliptüs bul.
Hem de sayısı değil mi? Değil mi?
Akdeniz servisi bul. Evet. Toros sediri bul.
Şu yeni sayıyorum.
Limon bul.
Senin bu yeni sayıyı çok seviyorum.
Palmiye bul.
Çok güzel boyuyor.
Çok güzel. Ezel, bana fıstık çamını gösterir misin? Bunun aynısından istiyorum. Evet. Bana limonu bulur musun? Limon ağacını. Teşekkür ederim. Akdeniz servisi bul bana. Bundan. Evet, harikasın. Kırmızı okaliptüs bul bana. Bundan istiyorum.
Niye öyle tekrar yerimi boyadın?
Evet, harikasın. Koyabilirsin üstüne.
Ama arabaların tekerlekleri çok
Tamam. Toros sediri istiyorum. Harikasın Ezel. Palmiye istiyorum Ezel. Tamam, çok güzel. Doğu ladini. Zeytin. Portakal.
İki portakal.
Evet. Limon istiyorum. Limon ağacı. Evet. Zeytin ağacı istiyorum.
Öğretmenim, evde o bebek yok mu?
Zeytin ağacı. Evet. Palmiye istiyorum.
Çok kolay.
Harika. Portakal istiyorum.
Korkudan ağacı diye bir şey yok.
Toros sediri istiyorum.
Hayır.
Sonra böyle.
Evet, çok güzel. Doğu ladini istiyorum. Harikasın. Fıstık çamı. Kırmızı okaliptüs. Harikasın. Akdeniz servisi. Teşekkür ederim. Zeytini göster bana. Zeytin.
Ama polis yürüyor ki. Ayağı var bir tek. Arabanın hızına yetişemez ki.
Evet. Kırmızı okaliptüs.
Var ama yürüyerek geliyor.
Tamam. Portakal. Fıstık çamı.
Bir keşke de bana öğretmeni bunu vermiş olurdu.
Evet. Palmiye. Tamam. Limon. Doğu ladini. Akdeniz servisi. Toros sediri.